Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu nereden çıktı lan? Tamam sen geç. Tablo ne demek diye adam soru sorar mı ya? Neydi lan tablo? Çabuk söyle. Neyse biz bir dur ya. Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önceki facia e, sonucu şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Allah izin verirse Krunker iyi oynamaya çalışacağız. Benimki niye caps lock tamam? Hı. Evet arkadaşlar, Krunker'da ben bazen kötüyüm. Bazen de e, genellikle kötü oluyorum bazen. Ama inşallah bugün inşallah Allah nasip ederse güzel oynamaya çalışacağız. Şu benim çocuk adam benim skinim. Yani birazcık e, bir dakika olmuş. Hmm, tamam. Neden böyle yapıyorsun ki? Yani anlamıyorum, seni de anlamıyorum oyun. Neden böyle yapıyorsunuz? Bu oyun milleti hep böyle. Neden böyle ben de bilmiyorum. Oyun milleti işte. Bu arada videonun iki saniyesi üç megabayt maşallah. Maşallah ne kadar kaliteli yayın yapıyoruz maşallah. Maşallah webcam de yok maşallah. Şimdi oyunumuza bir girelim. Level on bir tamam, mükemmel. Üf, kasma şekline gel. Kasmaya kes. Oyunda ses yok ki. Oyunda ses yok ya I Q. Sizin say siz, sizin için oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Normalde ben bu oyunu full ses oynarım. Bu niye çökmüyor? Sen niye çökmüyorsun? Sen niye çökmüyorsun? Bu niye çökmüyor? Çıksana. Aa, kasma şekline bak. Ben bile bu kadar kasmıyorum yani. Şekil. Nasıl sıçtım? Ya şu taramalı var ya, çok pis tarıyor ya. Ben sniper'a geçeyim. Bu arada size e, skinimi göstereyim. Harika bir skinim var. Ve ben tepeye çıkıyorum. Ve bu mallar burada mal gibi kalıyor. Mal.
Bizimkiler de buradan yürütüyor mu? Ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Allah'tan takım güçlü. Ha yoksa ben var ya. Hı hı. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Aa oradan geliyor mal. Aman koyayım. Geri zekalı mal. Bak bak. Geri zekalı. İyi bakın ya. Evet mal izliyoruz. Şu anda mal. Mal. Ağzına sıçayım. Mal ve mükemmel bir mal. Oğlum oyun kasıyor. Kasmasa ha öldürdüm. G G. Senin ben var ya belanı ağzına sıçayım. Ama oyun çok kasıyor. Bana ne? Oyun kasıyor. Bu arada mikrofonu az uzaklaştıralım. Şöyle. Az bir şekilde hassasiyet. Hassasiyet. Bir dakika ben yayını bir durdurayım. Sıkıcı olur. Size uzun sürüyor bayağı. Durmuş. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hassasiyeti elliye düşür, altmış ikiye düşürdüm. doksan beşmiş yani. Düşünün ne kadar bir e, facia olduğunu. Hassasiyet ama dörde. Evet arkadaşlar kazandık. Ve ben buradaki C T yani bayrak yarışı diyelim. Burada, ama burada elmas. Hani şurada oynadık ya. Yeah, F on bir alıyoruz ve yayınımızı kesmeden devam ediyoruz. Biliyorum sesim birazcık deli gibi, deli deli geliyor. Deli dolu geliyor. Ee, şuradan bir bir dakika bir dakika. Acilen acil acil acil. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, üç yüz oha. Dur bakayım. Elit spin'den üç kere çevirelim. Lütfen şurası gelsin Legendary. Ama gelirse de şu ikisi gelsin. Şurasını sevmiyorum, istemiyorum. Bu mudur? Çevir bir diğer çevir. Lütfen şurası veya şurası. Lütfen. Hadi. Hadi. Evet. Ne geldi? Bu ne lan? Ben bunu mu aldım? Neyse. Kullanırız. İşimize yarar belki. Daha bir de öbüründen çevireceğiz. Küçült. Ne olur şuraya geç. Ağzını sıçayım ya. Göremedim ya. Ne geldi? Ne olur? Bura neresi lan burası? Ha tamam. Sırtımızı takacağız. Pistol level on beş olana kadar default random Hunter. Oğlum ne gelmişti bana ya? Şu bizimki de mi?
Oğlum bize ne geldi ya? Ne geldi? Knife mı? Geldi Rock'tan mı? Şu, şu, Hunter'a mı geldi yoksa? Yok, Hunter'a da gelmemiş. Ne geldi? Allah'ını seversen ya. Tiger, Tiger Man? Yok, Tiger Man'a da gelmemiş. Şuna mı geldi? Buna mı geldi? Yok, buna da gelmemiş. Buna da gelmemiş. Az önce şu geldi. Yok geç lan. Lan. Ee, sana şuna mı geldi? Random. Bu, bu şey yok. Makine gun değil lan. Biz burada ee, dedektife mi geldin diyeceğim. Oo, buna gelmiş. Reis buna gelmiş. X. Üf. Oyuncak tabanca gibi lan. Üf, skin mükemmel. Ağzına sıç. Lan skin mükemmel. Ama ben bu oyunda bununla oynayamam. Neden? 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 Çünkü ben proyum. Bana koydum. Tak. Abi benim sıktığım gitmiyor bak bak. Ağzına sıçayım. Ta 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 ağzına. Lan! Bağırmak istemiyorum ya. Bağırınca sesim çok çıkıyor. Videolarımdan görüyorum. O yüzden bağırmak da istemiyorum. Aa, oha. Aha bir şarkı, bir şarkı çevirmeyi unuttuk. Bunu da bir çevirelim. Ve yayını kapatacağım. Ya abi hep bu geliyor ya. Sadece açık şunu, açık ucundan şundan versin ne olur. İyi de bu benden var. E, o kadar mı? Şimdi sen bana diyorsun ki ben sana şundan verdim. E bende zaten var bu. Bak çarpı iki diyor hatta. Ve yayın sekiz dakika. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi bari tıklama efekti ekle. Ekleyelim mi? İmleci gösteriyoruz ya. Yayını kesmeyi unutmuşum ben. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, F on bir F on bir alıyoruz. Ve abi oyun neden bu kadar çok kasıyor anlamıyorum. Hani şeyden kasıyor diyeceğim. Bandicam yükledim ondan kasıyor diyeceğim. Onda megabyte yok. Şey az yani. Acaba dur bakayım.
Ha, iki yüz otuz altı megabayt olmuş. iki, iki gigabaytlık yerim var. Tabi. Neyse. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, daha fazla bu videoyu devamı için beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şayet bildirimleri açtığınızda, e, şayet bildirimleri açtığınızda bu videonun devamı gelecektir. Bay bay.